Kim bu Dil Awaiz?
Ben Dil Avaiz'in akrabasıyım.
Onu kendi evinden kaçan bir kızla evlendirmemi benden nasıl isteyebilirsin?
Bu evde benim karım olarak bulunuyorsun. O yüzden buraya seni görmeye kimin gelip gelmediğini sorabilirim. Ve biraz önce gelen o kadın bir daha benim evime gelmesini istemiyorum.
Onların hiçbiri umurumda değil. Bu hayatta önem verdiğim tek insan İskender.
Öyleyse onun yanına git. Yerinde olsam İskender'e koşarak giderdim. İstesen Dil Avaiz'in boşanmasını sağlayıp onunla evlenebilirsin.
Hayatını mahvettiğini görmek istemiyorum. Tamanna derin bir çukur gibidir. O çukurdan kimse kurtulamaz. Seni de o çukura çekmek için teyze rolü oynuyor.
O seni bırakmadan önce sen onu bırak. Benim yanıma gel. Kapım sana hep açık. Artık anlaman gerekiyor. İskender seni sevmiyor.
Seni Beklediğim Kadar yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.